Merak etme, geçti. Hem kızlar yara izini seksi bulurmuş.
Hangi kızlar seksi buluyormuş? Eşek. Çok seksisin gerçekten. Özellikle kız isterken Allah'ın emri peygamberin kavliyle kızınızı oğlunuzu istiyoruz.
E sana ne demeli peki?
Ne varmış bende?
Gittim mutfağa yardım etmek için.
Hı?
Gidişinle dönüşün bir oldu. Hayırdır?
Öf, ne yapayım, istemedi. Huysuz biraz.
Kim seni istemedi? Kim seni istemedi?
İstemediler.
Sana yanımdan ayrılma diyorum da kime diyorum? Asisin, laf dinlemiyorsun ki.
Biraz asiyim, ne yapayım? Böyleyim ben.
Sakın değişme. Senin bu hallerine aşığım ben. Rengarengimsin benim.
<laughs> Faruk. Gerçekten çok muasiyim. Yani hep böyle sorun çıkarıyorum gibi hissediyorum da bazen.
Ne münasebet. Ben seni böyle seviyorum. Değişme sakın.
<laughs>
Yer ya da gel kalbimde tahta sahip ol.
Ay gerizekalı mısın oğlum? Yavaş uyanacaklar. Yavaş.
Senin gülen yüzüne kurban bu serseri kalbim.
Senin gülen yüzüne serseri kalbim. Yürü git. Lan motora binme, gitar çalma, şarkı söyleme. Söyleyeceğim lan. Ama karışma odana, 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 hadi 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 oğlum.
Ya da gel kanıyorum zamanı. Senin gülen yüzüne kurban bu serseri kalbim. Ama karar ver, tutamıyorum zamanı. Oh. Gel. Geldiğin yerde mutlu ol. Oh. Beni mi bekledin?
Yok, kahve yaptım sana iyi gelir diye.
Gel.
İyi akşamlar.
Gitme. Çok sarhoşum ben. Sen içirsene.
Çok güzel kokuyorsun.
Aa, Faruk, senin ne işin var bu saatte evde?
Ya filmi kaçırdım galiba. Sen bir başa mı sarsın?
<laughs> Saçmalama.
Doğru, kimse yok. Karımı özledim, ne var ya?
Ve manyak mısın sen bu saatte?
Ya kontrol ettim ben, her yer güvenli.
Ya Faruk, herkes evde bu saatte. Pazar günü ya saçmalama.
Bakayım sen şöyle.
Faruk ya manyak mısın? <laughs> Aa, delirdin herhalde.
Süreyya. Süreyya. Pardon, özür dilerim. Yani Faruk, ben senin geldiğini bilmiyordum.
Yo yani şeyden geldi, üstünü falan değiştirecekti herhalde, onu yapacaktık diye düşündüm.
Ben anne bir toplantım vardı, üstümü değiştirecektim. Evet, kravat.
Emir ne zaman dönüyor kamptan?
Pazartesi dönüyor anne. Bu sefer uzun sürdü. Ben de çok özledim keratayı.
Ben sizinle çok önemli bir şey konuşacağım. Herkesi bir toplayın demek istiyordum. Siz ikiniz organize edersiniz o zaman. Tamam, Osman da muhakkak olsun.
Tabii tabii.
Çıkıyorum.
Terbiyesiz.
Niye dayak yiyorum ben ya? Helalim değil misin sen? Bakın gel buraya. <laughs> Gel buraya.
Yo, çok utandım.
Geri zekalı. Benim belki başıma bir şey gelecek. Bari teselli öpücüğü ver bana.
<laughs> Çok arsızsın. Hala konuşuyorsun. Arsız mısın? Öleceğim utancımdan.
Ayıp oldu değil mi?
<laughs> Allah'ım ne olur beni buraya gömün. Ay, ölmek.
Üstümü değiştireyim bari. Bir şey olmasın.
<laughs> Ben yokken ne yaparsan yap. Defol.
Akif, eğer onu bulmadan gelmişsen yemin ederim gebertirim seni.
Gerek kalmadı. İçindekileri söylemeden rahat etmeyeceksin anlaşılan. Eğer bu seni mutlu edecekse dinliyorum. Anlat.
Dinliyor musun, savuşturuyor musun?
Nasıl istersen öyle anla. Anlatıyor musun, gideyim mi? Faruk gelme üstüme, gelmeyi kes.
Neden?
Ne neden?
Neden Süreyya?
Ne neden? Sen hala hangi cüretle benim karşıma çıkıyorsun gerçekten inanamıyorum. <laughs> Ne sandın sen? Benim karşıma geleceksin, gözümün içine bakacaksın, dokunacaksın, iki güzel söz söyleyeceksin. Ben her şeyi unutacak mıyım? Ha? Bu kadar kolay mı sandın gerçekten?
Sen ne sanıyorsun? Çekip gittiğinde her şey bitecek mi? Sen kendi hayatını kuracaksın, ben kendi hayatımı kuracağım. Bu mu? Bu kadar mı?
Bu mu? Ulan bir değil, iki değil, aylarca yalan söylediniz bana ya. Aylarca. Tek başına değil, ailenle. Hepiniz beni aptal yerine koydunuz. Sen eski sevgilini benim burnumun dibine kadar soktun. Kendi çocuğunun peşinde aylarca geri zekalı gibi beni yürüttün. Geri zekalı gibi peşinden gittim ben o çocuğun ve nereden öğrendim, senden mi? Hayır, eski yırtık bir fotoğraftan öğrendim ben.
Her şeyin bir açıklaması var.
<laughs>
Senin arkandan iş çevirecek kadar karaktersiz biri değilim ben. En adi suçluya bile savunma hakkı verirler.
Ne savunması ya? Ne diyecektin? Nasıl savunacaksın sen kendini? Ne diyecektim ben? Kocamın elinin kiri mi diyecektim? Gel beraber mutlu mutlu yaşayalım mı diyecektim? Ne diyecektim ben? Ben acı çekiyordum, acı. Sen çoktan B planını kurmuşsun be.
Ne diyorsun sen ya? Ben acı çekmiyor muydum ha? Ben acı çekmiyor muydum?
Ya sen ne diyorsun Faruk? Acı çekiyordum. İkimizin ortak bir acısı var, seninle paylaşamıyorum diye. Sana yardımcı olamıyorum diye, kendi içime döndüm diye acı çekiyordum ben. Sanıyordum ki sen bizim çocuğumuz için üzülüyorsun. Benim için güçlü duruyorsun sanıyordum. Ulan zaten senin kazık kadar bir çocuğun varmış. Sen benim çocuğuma mı üzüleceksin?
Sakın bir daha bana bunu söyleme. O benim de çocuğumdu.
Bir daha sakın böyle bir şeye cüret etme. Sakın. Senden nefret ediyorum. Nefret ediyorum senden. Tiksiniyorum senden. Allah belanı versin senin. Allah belanı versin. Seni sevdiğim güne lanet olsun. Hayatıma, kaderime ben. Ne yaptın sen bana? Korktuğum her şeyi yaşattın bana. Küçücük bir hayatım vardı benim. Ne yapacağımı biliyordum ben hayatımda. Niye geldin?
Tamam, tamam.
Madem beni atacaktın çuval gibi niye tuttun elimden?
Sakin ol, sakin ol. Ben Begüm'ü senin yanında görene kadar yemin ederim haberim yoktu. Yemin ederim haberim yoktu. Ne Begüm'ün döndüğünden ne de Emir'den haberim yoktu.
Söyleyecektin.
Vallahi haberim yoktu.
Söyleyecektin bana. Söyleyecektin.
Tamam, hastaydın sen. Sen iyi değildin. Bebeğimiz için üzülmemen gerekiyor, tamam mı?
Bahane, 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 bahane bunlar. Sen ne mantıksızlığımı gördün, ne kıskancımı gördün, söyleyecektin. Söylemedin işte. Niye? Çünkü vicdan azabı çekiyordun sen. Duyguların hala bitmedi çünkü.
Yok, yok öyle bir şey, yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey, yok öyle bir şey. Hayatım yok öyle bir şey.
Bırak beni.
Aslı.
Bırak beni. Bırak beni.
Aslı.
Bırak beni.
Aslı.
Defol git.
Benim senden başka gidecek hiçbir yerim yok. Sen de bunu sok kafana, tamam mı? Sok.
Belliydi böyle olacağı. Sürekli kavga edip duruyordunuz.
İpek konuyu kapat, bitti.
Ya biliyorum o da çok üstüne geliyor senin ama sen de durmuyorsun ki. Çocuk gibi inatlaşıyorsun. Bence Faruk haklı sinirlenmek.
İpek! Sana konuyu kapat dedim. Bu akşam senden tek kelime bile duymak istemiyorum.
Tamam. Bir şey demedim. Fikret ne yapıyorsun?
Fikret. Fikret ne yapıyorsun? Fikret. Fikret! Konuştuk seninle. Zaman tanıyacaktın bana.
O zaman hiç gelmeyecek değil mi İpek? Hı? Belki de beni istemiyorsun. Hiç sevmiyorsun beni.
Nereden çıkarıyorsun?
Ama madem seviyorsun bırak o zaman kendini. Ha? Hadi. Bırak.
Fikret.
Bırak kendini. Lütfen.
İçerisi çocuğuna 2 dakika kaçayım dedim.
İyi yapmışsın. İnsan aynı ev içinde birbirini özler mi ya? Özlüyorum. Gel bir sarılayım sana. Hadi ne zaman konuşacaksın? Seni bekliyorum.
Murat, insanlar bu kadar üzgünken nasıl konuşayım?
Bu evdekiler hiçbir zaman uygun olmayacak. Bak anneme. Yıllar önce istemediği gelinin yasını tutuyor şimdi. Hayat çok hızlı akıyor Bade, çok. Görüyorsun gencecik kadın gitti. Çocuğu var demedi. Biz de ertelemeyelim artık hayat. Sen konuşmazsan bak vallahi ben gidip konuşuyorum şimdi.
Ya tamam tamam ne yapıyorsun? Tamam ben konuşacağım tamam. Biraz müsaade et ne olur ya. Tamam ben bu hafta konuşacağım söz.
Bu hafta değil bugün. Bak vallahi giderim.
Murat tamam dur tamam konuşacağım tamam.
Lütfen. Tamam.
Benim gitmem lazım. Şimdi Nurgül abla yokluğumu fark etmesin. Zaten yeterince gözü üzerimde.
Bak bunu yaşamanı istemiyorum işte güzelim. Söz ver. Yoksa vallahi bırakmam böyle ölenirler.
Ya
Söz ver.
delirme, delirme. Bir gelecek.
Ben evin delisiyim kızım, bilmiyor musun?
Bilmiyorum.
Öğren o zaman. Anlaştık mı?
Anlaştık beyefendi. Tamam, konuşacağım söz. <laughs> Hadi bırak.
Tamam, tamam.
Hadi. Murat ne yapıyorsun?
Ne? Sevgilimi öpemeyecek miyim? Seni seviyorum.
Ben de. Hadi gideyim artık.
Tamam. Hadi git.
Senin burada ne işin var? Ne yapıyorsun sen? O kadar alışmışsın ki her istediğini elde etmeye. Benle Begüm'ü aynı anda mı idare edeceksin?
Ne Begüm'ü ya? Ne Begüm'ü ya? Sen ne diyorsun Süreyya? Begüm fotoğrafın içinde yok, anla artık. Sen benim sevgilimsin, sen benim karımsın, tamam mı? Evet, sen benimsin. Ben bıktım artık bu saçmalıkla uğraşmaktan. Bu neyin inadı Allah aşkına? Biz neyin içinde debeleniyoruz?
Süreyya pasta kes. Keseceğiz ya.
Tamam Dilara hadi.